Genelde evlerde 2 tane berjer olur. Burada bana 2 tanesi fazla geldi.
Neden?
Evet, siz kaç yıldır evlisiniz ama hala baktığımda
Ama biz de yeni gelin olduk. Aynı çeyizler hala bizde de var.
hala var ama şöyle bir durum var. Ben yine evli olduğum halde 30 tane, siz 5 yıldır, 6 yıldır evli olduğunuz halde 30 tane.
Biz daha avantajlıyız.
Bende 20 tane bile yoktur belki patik.
Ya bakalım demek ki sizde fazla varmış da kullandınız, verdiniz.
Bir şey diyeceğim, biz daha avantajlıyız o zaman.
Ona rağmen 30 tane düşününce ama.
Evet. 5 yılda 30 tane biz daha
Biz daha avantajlıyız.
Yani ben gerçekten şu an şoktayım.
avantajlıyız, evet.
Hala anlamıyorsunuz. Diyorum ki 6 yıldır evlisiniz, 30 tane var hala sizi. Ben yeni evliyim, bende
Bende yok. Benim bana bakarak konuşmayın.
Demek ki sende bir 500 tane olacak 6 yıl olunca.
hala 30 tane var. Bende olmayacak işte, tam tersi, var olanlar zaten gidecek.
Yok.
Bunları o zaman vermek için yapıldı değil mi bunlar?
Ama sizde kim bilir kaç tane vardı. Bunlar şöyle bir durum var. Tabii ki kendi giymem için de, misafirim geldiğinde onlara vermek için ayrıca hediyelik de zaten vereceğim ben.
Aynı ben.
Yani el öpmeye giderken kimse kusura bakmasın da ben boş mu gideceğim?
Ama dün size o yorumlar yapılmadı değil mi Suzan Hanım?
Ya düşünsenize, ben zaten el öpmeye gitsem oradan her türlü 10 tane gidecek. Yani her türlü 10 tane gidecek.
Ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Gideceğin kişiye
Yeni gelinsiniz.
Bana kalan kaç tane?
göre alıp gidebilirsin.
20 tane ay olsun.
Yeni gelinsiniz ama size daha da gelen olacak.
20 tane patik mi kalacak sana?
Ama gelen de olacak bence.
Ne yapacaksın 20 patiği?
Çünkü daha dediğiniz gibi yeni gelinsiniz ve ev görmeye gelecekler. Patik, tülbent, havlu getirecekler.
Daha gelecek yani.
Daha da gelecek yani.
<laughs>
Tamam da yani ben gelecek diye yapmayayım mı?
Gelenler gitse yine 30 tane kalacak.
Ya gelmezse? O zaman ben tekrar almak zorunda kalacağım. Yine bir ihtiyaç.
Yani bence çok.
Ya siz sadece...
Zaten şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. 2 yıl içerisinde 30 kişiye misafirliğe gittiniz. Patikleriniz bitti. Yeni baştan alacaksınız zaten.
10 lira patiğin tanesi bu arada.
Ben satın almadım zaten. Hepsi el örmesi ve orada sadece simler var.
Herkes herkese hediye vallahi.
Onlar da zaten yine hediye. Yani belli oluyordur simler.
10 lira satın alıyorum ben.
Yani siz 10 lira verebiliyorsunuz, helal olsun.
10 liraya satın alıyorum.
Ben açıkçası veremiyorum.
Ama o patiği
İhtiyacım olan 3 tane patiğim var, o da evde.
Benim babaannem, anneannem örüyorlar yani.
Ülke Hanım, o patiği yapmak için de zaten ip alıyoruz, materyal alıyoruz, bir emek harcıyoruz, yine bir para harcıyoruz.
Çok şükür ki iyi ki onlar var. Gerçekten sırf yani puan kırmak için.
Kullanıyor musun patik?
Evet, çok severim. Terlik yani ayaktan çıktığı için tercihim değil. O yüzden patik çok severim ben ve çok kullanırım.
Çok tatlısın ya. Evet.